Yatılı okul olduğu için öğrencilerimiz tabii bize bir baba gözüyle bakıyordu. Onlarla ilgileniyorduk. Sınıfa tam çalkantılı dönemde geldik biz. Nöbetler tabii biraz daha yorucu geçiyordu. Daha yüksekti. Etütlerde pek ses çıkmazdı. Hele matematik şubemiz vardı. Hiç biz yoklama almaya da girmek istemezdik. Şuradan senin dikkati dağılmasın diye. O kadar güzeldi. Sınıf öğretmenliğimiz de çok önemliydi. Öğrencilerimizin paralarını bize yatırırlardı. Biz de onlara harçlık verirdik, gelirlerdi. Sorarlardı işte, ben sorardım çok işte niye yapacaksın, ne ihtiyacın var? İşte şu olacak, yok sana işte şu kadar yeter.
Evet.
Sen bir de kıskanmayan iki kesim var. Çocuğu kıskanmayan, yetiştirdiği insan kıskanmayan, ana baba ve öğretmen. Ben de bir şey, peki dedim, Şubat tatiline kadar sabredeceksin ama ağladığını görmeyeceğim. Şubat tatili geldiğinde dönüşünde bakacağız. Alışamazsan senin ben naklini Giresun'a yaptıracağım. Başka türlü öğrencilerin sorumluluğunu alıyorsunuz. Annesi babası bize emanet etmiş.
Merhaba sevgili dostlar. Arifiye Öğretmen Lisesi mezunları ve öğretmenlerimizle gerçekleştirdiğimiz sohbetlerimizin bir yenisinde daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü sohbet konuğumuz değerli öğretmenlerimizden Sayın Mustafa Beyhan. Hocam size de merhaba diyeyim. Nasılsınız, iyisiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Hocam isterseniz sohbetimize başlarken öncelikle sizi sizin dilinizden tanısak. Mustafa Beyhan kimdir?
Mustafa Beyhan, <clears throat> 5-5-1955 Mudurnu doğumluyum. İlkokulu işte babam öğretmen olması sebebiyle Taraklı'da okudum. Son sınıfı babamın memlekete gelmesiyle köy okulunda okuduk. Bir ayrı ortaokulu Mudurnu Ortaokulu'nda okuduktan sonra sınavlara girdik. Kabataş Erkek Lisesi'ni yatıp parasız yatılı kazanmıştım. Tabii o zamanlar sınavlar 2 ay geç belli olduğu için 2 ay geç gittik tabii. O dersler başlamıştı. Vardık, yazılar başladı.
Evet.
Sonra sağlık sorunları falan derken biz o yıl kaybettik. Yıl kaybedince yatılık hakkın kayboluyor.
Ertesi sene tekrar paralı yatılı okudum. Babam imkandan zorladı. Sonra babam rahatsızlanınca biz de kısa yoldan dönelim diye tekrar Bolu Erkek Öğretmen Okulu ara sınıf sınavlarına girip ikinci sınıfı Bolu Erkek Öğretmen Okulu'na geldim.
Evet.
O sırada öğretmen okuluna 4 yıla çıkmıştı. Biraz 4'e geçtiğimiz senede fen derslerimizi iyi olma sebebiyle Ankara Yüksek Öğretmen Okulu hazırlık sınıfına seçildim. Son sınıfı orada hazırlık sınıfında okuduk. Tabii bize öğretmen okulu muamelesi yapıldığı için öğretmen okuldan çıktık.
Evet.
Oradan mezun olduk. Tabii ilkokul öğretmen okulundan mezun oldum. Tayinim Bitlis'e çıkmıştı. Tabii üniversite sınavına da girdik. Bir aile Bursa Eğitim Enstitüsü Matematik Bölümü kazanınca ilkokul öğretmenliğine gitmedim. Sonra Bursa Eğitim Enstitüsü'ne.
Yani Fahriye hemşerimizsiniz.
Evet, evet. <laughs> Çok sevdiğimiz de Bursa. Bursa'ya geldik 74 yılında. 3 yıl Bursa'da okuduk. 77'de de Bursa Eğitim Enstitüsü Matematik Bölümünden mezun oldum.
Evet.
Kur'a neticesinde Bolu Gerede İmam Hatip Lisesi'ne tayinim çıktı. Bolu Gerede İmam Hatip Lisesi'nde iki buçuk çalıştıktan sonra 16 Ocak 1980'de Arifiye Öğretmen Lisesi'ne tayin oldum.
Evet.
Çok sevdiğim okuluma. Tabii orada 23 yıl orada çalıştım. 2003'te emekli oldum. Sebebi de özel okuldan teklif geldi. Özel okulda çalışmak üzere emekli oldum. 14 yılda çeşitli özel okullar ve dershanelerde çalıştıktan sonra 40 yılın sonunda emekli oldum. Şu anda Sakarya Ferizli ilçesinde ikamet etmekteyim.
Evet. Hocam maşallah 40 yıl az bir zaman dilimi değil yani. Tabii ki bu zaman dilimi içerisinde çok değerli öğrencilerinizi yetiştirdiniz.
Tabii tabii.
Her birinin ayrı bir değeri vardır sizin için.
Evet.
Hocam Bursa dediniz. Bursa'da kaç yılımızı geçirdik?
3 yıl. O zaman 3 yılımızı geçirdik.
3 yıl. Evet. Peki Bursa'nın sizin hayatınızdaki yeri nedir? Yani Bursa denince sizin aklınıza ne geliyor?
Bursa tarihi bir şehrimiz. Tabii bu tarihi camileri, Osmanlı zamanında çok eserleri gezdik, dolaştık. Uludağ'a bir kere çıkmak nasip oldu.
Evet.
Ama tabii güzel bir şehir. Bizim zamanımızda bizim okul şehrin dışındaydı. O zamanlarda hiçbir şey yoktu. Yıllar sonra gittiğimizde tabii oralar hep şehirleşmiş, dolmuş.
Evet.
Bir de biz arkadaşlarla 40 sene sonra bizim sınıf olaraktan buluşuyoruz. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz. O günler yad ediyoruz. Çok güzel tabii. Bursa başka güzel diyelim.
Hocam, Arifiye Öğretmen Lisesi'nin sizin gönlünüzdeki diyeyim yeri nasıldı?
Ben kendim de öğretmen okulu mezunu olduğum için yatılı okudum. Tabii ayrı bir olay. Öğretmen lisesine geldik. Çok güzel. Ne diyeyim, bu yılları hala unutamıyoruz. Daha sonra ben emekli olduktan sonra bile öğrencilerimizle her sene buluşuyorduk. Okulda buluşuyorduk hatta.
Evet.
Üç gün boyunca eski mezun öğrencilerimiz geliyordu. Orada 3 gün beraber vakit geçiyorduk. Hepsi bütün toplantılarda katılmışımdır. Yani çok güzel hatıralarımız oldu. Yatılı okul olduğu için öğrencilerimiz tabii bize bir baba gözüyle bakıyordu. Onlarla ilgileniyorduk. Sınıfı yani gece gündüz demiyorduk. Genelde ilgileniyorduk şey olaraktan. Meseleleri şey yapıyorduk. Bir baba gibiydik. Baba oğlu gibiydik. O şekilde bir 23 yılımız geçti. Çok güzel oldu. Şimdi öğretmen lisesi ilk geldiğimizde güzeldi. Daha sonra tabii biraz gündüzler falan gelince biraz kalite düştü. Sonra tekrardan Anadolu Öğretmen Lisesi'ne dönüştü. O zaman tabii biraz daha kalite tekrar yükseldi. Öğrenci kalitesi olarak diyorum. Çok güzel mezunlar verdik. Önceki tabii öğretmen lisesi ilk yılları da çok iyi öğrencilerimiz vardı. Hepsi görüyoruz. Çokları güzel bir yerlere geldiler. Tanıyoruz, görüşüyoruz hala.
Sizin emeklerinizle.
Çok gurur duyuyoruz yani.
Evet.
Çok gurur duyuyoruz bundan.
Hocam, o dönemle ilgili olarak böyle hafızanızda yer eden muhakkak ki birçok hatıranız vardır. Fakat ben daha çok sizden o ilk göreve başladığınız dönem bizim dönemimizle de denk geldiği için o yıllarla ilgili böyle hatıralarınızdan bir iki hatıra alsak.
Tam çalkantılı dönemde geldik biz. Nöbetler tabii biraz daha yorucu geçiyordu. Geldik, öğrencilerimiz iyiydi. İlk geldiğimiz yerde kalite daha yüksekti. Etütlerde pek ses çıkmazdı. Hele matematik şubemiz vardı. Hiç biz nokta almaya da girmek istemezdik. Şuradan seni dikkate dalmasın diye. O kadar güzeldi. Yemekhane sırasında aradan girme diye bir şey yoktu ilk yıllarda. Herkes sırasını beklerdi, saygı gösterirdi. Saygı, sevgi çok üst seviyedeydi. Ama 1980 tabii 12 Eylül harekattan sonra kalite düştü. Öğretmenler değişik, öğretmen kalitesi düştü. Öğrenci kalitesi azalmaya başladı. Daha sonraki yıllarda aradan girmeler çoğaldı. Yani bu eğitim işte o kadar önemli ki eğitim. Daha önceki demek ki eğitim daha kaliteli olduğu için öğrencilerimiz daha kaliteli sıraya riayet ediyordu. Hak hukuk vardı. Ama daha önceki yıllarda gittikçe eğitim seviyesi düşmeye başladı. Buna şahit oldum.
Bizim tabii sınıf öğretmenliği bizde çok önemliydi. Öğrencilerimizin paralarını bize yatırırlardı. Biz de onlara harçlık verirdik, gelirlerdi. Sorarlardı işte, ben sorardım çok işte niye yapacaksın, ne ihtiyacın var? İşte şu olacak, yok sana işte şu kadar yeter diye verirdim. Sonra yıllar sonra öğrencilerimizle buluştuğumuzda birisi dedi ki yani eşiyle beni tanıştırıyor. Bizi tutumlu yöneten öğretmenimiz buydu diye beni tanıştırdı eşiyle. Ha, tabii bunlar gurur verici.
Evet.
Yine bir öğrencimizde bir sınıfta pek sorun yaşıyordu. Çocuk sorun nedir diye araştırdım. Velisini çağırdık. Çocuğun sorununu çözdük. Çocuk sınıfla bütünleşti. Başarılı öğrenciydi. Sınıfla tekrar bütünleşmesi sağladık. Yani öğretmenlik çok ince bir meslek. İsterse öğretmen bir öğrenciyi dersten soğutabilir, eğitimden soğutabilir, okuldan soğutabilir. İsterse de yüceltebilir, yükseltebilir. Yani bunda şahit olduğumuz olaylar. Yine ben Bolu Gere'de İmam Hatip Lisesi'nde ilk başladığımızda ne öğrencilerimiz vardı. Yıllar sonra ben Arifiye'ye geldim. Bir öğrencimiz Hendek Eğitim Fakültesi'nde eğitim görevlisi beni arayıp buldu. Geldi, beni buldu, konuştuk. Hocam dedi, unutamadığım bir şey var dedi. Ben kapıyı ayağımla kapatmıştım. Siz bana 10 dakika nasihat ettiniz dedi. Bunu unutmuyorum. Bu da tabii bir ayrı bizi demek ki bir iz bırakmışız. Beni buldu. Kendisi de eğitim fakültesi eğitim üzerine doçent olmuştu. İnsan tabii bunlar öğretmenlik gurur vesilesi oluyor.
Evet.
İnsan bir de kıskanmayan iki kesim var. Çocuğu kıskanmayan, yetiştirdiği insan kıskanmayan, ana baba ve öğretmen.
Evet.
Hiçbir öğrencisi, öğretmen de öğrencisi kıskanmaz, gurur duyar. Biz de sizleri gördükçe gurur duyuyoruz. Bunlar bizi motive ediyor. Eski yıllara öğretmenliği istediğimi derseniz, babam da öğretmen de benim. Hatta bizim okulda okumuş babam. Maddi durumdan da babam öğretmen olmayın derdi bize. İstemeyerek öğretmen oldum ama severek öğretmenlik yaptım. Tekrardan dönsem geriye yine öğretmen olmayı isterim. Öğretmenlik ayrı bir olay dediğim gibi.
Peki hocam, tabii ki Arifiye Öğretmen Lisesi'nin yatılı okul olması hasebiyle sizin oradaki yükünüz çok daha fazlaydı. Sadece dersler değil, onun haricinde de öğrencilerle muhatap oluyordunuz.
Evet. Evet.
Nöbetçi öğretmenlik sistemi vardı, etüt sistemi vardı. Burada kontrol mekanizması sizin yükünüzü daha da ağırlaştırıyordu tabii ki.
Evet.
Bunun yanında ben şeyi soracağım size. Okulun fiziki yapısı nasıldı? Bunun eğitime ne yönde bir katkısı oldu? Öğrencileri yetiştirmenizde hem de öğrencilerin gelişiminde.
Kütüphanemiz çok büyük kütüphanemiz vardı. Öğrenciler bayağı kütüphaneden faydalanıyordu. Büyük sınıflarımız arkadaki yatakhanede kalırlardı. Orada soba bile yoktu.
Bir hatırlarsın.
Koğuş sistemi. Evet.
Evet, kavga sistemi orada oldu. Orada hakikaten içimiz sızlardı orada. Küçük sınıflarda küçük olduğu için onlar kaloriferli binada kalıyorlardı. Sabahları ben mesela öğrenciler kaldığımıza geldiğimizde ben yatılı okuduğumdan dolayı öğrenciler kahvaltıya mutlaka kaldırırdım. Aç derse girmesin. Bazıları uykuyu çok severdi. Gitsem de en önemli iş mutlaka kahvaltı etmesi sağlamaya çalışırdık. Yatakhane tabii nöbetler çok ağır geçiyordu. Gece de yoklama alıp gitmezdim. Herkes uyuncaya kadar beklerdim. Çünkü bazıları yaramazlık yapıp uyutmuyor arkadaşları. Ertesi gün tabii öğrenci verim alamaz. Öğrencilerim uyuyuncaya kadar, sessiz sallanıncaya kadar da yatakhanede ayılmazdım. Bayağı biz nöbetler ağır geçerdi. Ertesi gün de mecbur derse girerdik, uyur gezer gibi ertesi gün derse devam ederdik. Ama severek yaptık. Öğrencilerle dediğim gibi baba oğul ilişkisi vardı. Öğrenciler severdi. Bir şeyler vermişiz ki hala öğrencilerimizle görüşüyoruz, birbirimize telefonlaşıyoruz veya gördüğümüzde hal hatır ediyoruz. Unutulmamışız. Bu çok mutlu ediyor bizi.
O tabii ki muhakkak çok güzel bir duygu hocam. İletişiminizin de devam etmesi, özellikle öğrencilerinizin de sizi arayıp sormaları, onun değeri ayrı bir şeydir sizin gözünüzde, buna eminim. Şey sorayım hocam, yani bir yatılı okul, Arifiye Öğretmen Lisesi, bunun yanında normal bir liseyle yatılı okulun farkı nedir sizin gözünüzde?
Şimdi ben de yatılı okuduğum için yatılı hayatını iyi biliyorum. Gündüz okulda öğrenci ne yapıyor? İşte ders sonu evine gidiyor. Ama yatılı okulda ne yapıyor? 24 saat öğrenciler bir arada. Öğretmenler de daha çok mesela akşamları bazı gelirdik, okulda çayımızı içerdik, sohbet ederdik. Bunlar da olurdu. Okul kantinin yakında bir yer, öğretmenler için yer vardı. Orada oturduk, sohbet ederdik. Öğrenciler bizi gördü, biz öğrencileri görürdük. Saygı, sevgi çok güzeldi. Düz lisede bunları bulmak biraz tabii zor. İmam Hatip Lisesi'nde ilk görevim İmam Hatip Lisesi olduğu için bir de bizim orada tabii matematik ben branşım. Matematik dersi ikinci plana atılıyordu genelde. Ama orada da öğrencilerimiz vardı. Dediğim gibi orada da başarılı öğrencilerimiz çıktı.
Muhakkak.
Doçent oldu. Osman Sezgin diye bir öğrencim vardı. Hatta oradan yine ona da bilgi hatıramı anlatayım. Mezun oldu. Ben dedi biyoloji öğretmeni olmak istiyorum dedi. Ben de dedim ki senin gibi insanlar, kaliteli insanların İlahiyat Fakültesine gitmen lazım ki daha iyi kendini ifade edebilirsin, daha verimli olsun diye. Dedi, İlahiyat Fakültesine gitti. Sonra eğitim üzerine yüksek lisans yaptı. Şimdi Marmara Üniversitesi'nde öğretim görevlisi oldu. Hala görüşüyoruz. Bizim okulda da yine öğrencilerimize dediğimiz gibi yardımcı olduk. Bazıları güzel motive ettik. Onlar da iyi bir yerlere geldiler. Devam ediyor. Yatılı okulda dediğimiz gibi sevgi, saygı, birliktelik çok güzeldi. Ve öğrencilerimiz beraber olduğu için hala ne yapıyor? Bir buluşuyorsunuz değil mi? Hala görüşüyorsunuz.
Evet.
Bu gündüz okullarda bu pek bazı önemli liseler hariç tabii. Bunu duyuyoruz. Bunlar hariç pek birliktelik, beraberlik olmadığını biliyoruz. Pek de ben başka bir düz lisede çalışmadığım için pek de o kadar o farkı mutlaka var. Yine bir hatamı atayım. Giresunlu bir öğrencimiz vardı. Daha sonra sizden bayağı sonra Anadolu öğretmenisi olduktan sonra. Çocuk her gün ağlıyor.
Oğlum gittim mi ağlıyor. Niye ağlıyorsun? İşte ben memlekete gideceğim. Burada durmayacağım. Okulu bırakacağım. Niye? Ben alışamadım. Dedim alışırsın. Yok alışamam. Ben de bir şey peki dedim. Şubat tatiline kadar sabredeceksin. Ama ağladığını görmeyeceğim. Şubat tatili geldiğinde dönüşünde bakacağız. Alışamazsan senin ben naklini Giresun'a yaptıracağım. Söz veriyorum dedim çocuğa. Tamam dedi ve bir de ağlamadı. Sonra dönem bitti geldi. Alıştı mı? Alıştım dedi. Öğretmenim dedi. Sen beni kandırdın değil mi dedi. Niye? Bana dedim alışacağım bildiğin halde bana böyle söyledin. Öyle mi? Öyle dedim. Ben seni alacağımı bildiğim için sana yalan söyledim. Ama sen ne yaptın? Alıştın. Biz bunları her sene yaşadığımız için sizlere o şekilde burada kalmanı sağladık. Böyle bir hatıram var.
Yatılı okulda öğretmenlik yapmanın zorlukları var mıydı?
Tabii. Özellikle nöbetler. Nöbetleri çok zor geçiyordu. Görevi bilen isyan için nöbetler bizi bayağı bir yoruyordu. Başka türlü öğrencilerin sorumluluğunu alıyorsunuz. Annesi babası bize emanet etmiş. Herhangi bir şey, mesela diyelim nöbetimizde hasta oluyordu. Gece hastaneye götürüyorduk. İlacını alıyorduk. Parası olmayanlar oluyordu. Parasını verip para ve harçlık veriyorduk gibi epey bir şeyler oluyordu yani. Veliler geliyordu. Çocuğumuz size emanet şeklinde. Hatta babam da burada okudu, Arifiye Öğretmen Lisesi'nde. Babam bizim tabii o zaman köylerden ulaşım yok, yollar bile yok. İşte babamın amcası babamı kaydettiriyor. Bizim okulda okuduğunu biliyorum. O zamanlar tabii gelme imkanı yok. Yani köy çocuklarının okumasında çok büyük yeri olmuştur. Köy enstitülerinin ve öğretmen okullarının, sonra öğretmen liselerinin köydeki değerler ortaya çıkmıştır. Köydeki imkanı olmayanlara imkan sağlanmıştır. Yani yeri çok büyüktür. Bunun giriş sınavları vardı. Babamın Bursalı bir arkadaş vardı, Akif Öz isminde. Kardeş gibilerdi. Hatta geldiklerinde buluşurlardı, eskiler yad ederlerdi. Onu biraz daha sonra Akif Öz'ün okula giriş sınav kağıtlarını gördüm. Sınav kağıtlarını yazılı yapmışlar. El yazısı var ama ne kadar güzel. Yani kaliteye bakın. Bir Bursa'da köy okulunda okuyan bir öğrencinin el yazısı mükemmel. Ve yazılı sınavla Arifiye'ye giriyor. Hiç imkanı olmayan, köyde yolu suyu olmayan insanlar burada okuyup vatan millete faydalı insanlar yetişiyor. Benim temennim tekrardan öğretmen liselerinin hayata geçmesi. Hani şöyle diyeyim, Kuleli Asker Lisesi'nden okuyup harp okuluna geçiliyordu. Benim de temennim daha önceki yıllarda düşündüğüm gibi öğretmen lisesinde okuyan kişiler oradan tabii seçilerek yine Yüksek Öğretmen Okulu'na geçmesini dilerim. Daha önce Yüksek Öğretmen Okulu hazırlık sınıfında okudum demiştim ben. Yüksek Öğretmen Okulları vardı. Bunlar da kapandı tabii. Önceden 89 öğretmen okulu vardı bizim zamanımızda.
Bu 89 öğretmen okulundan her okuldan 3 kişi, 5 kişi, 7 kişi mevcuda göre seçilirdi. Yüksek Öğretmen Okulu'na gönderilirdi. Çapa'da vardı, İzmir'de vardı, bir de Ankara'da vardı. Bunlar daha sonra işte siyasi sebeplerden kapatıldı. En son hazırlık biz okuduk. Burada Yüksek Öğretmen Okulu'na giren, hazırlığa giren öğrenciler burada öğle böyle lise dersleri görürdü. Öğleden sonra üniversite hazırlanırdı. Üniversite sınavına girerlerdi. Neticede işte matematik bölümüne giren matematik öğretmeni, fizik öğretmeni, kimya, tarih öğretmenler yetişirdi. Öğrenci fakültede matematik, fizik okurdu ama eğitim derslerini de akşamları Yüksek Öğretmen Okulu'nda alırdı. Oradan liselere öğretmen yetişiyordu. Yani kaliteye bakın, her 89 öğretmen okulundan seçiliyor, oraya gönderiliyor. Buradan liselere öğretmen okuluyor. Bunlar tabii çok kaliteli öğretmenler yetişmiştir ve millete, vatan milletine hizmet etmişlerdir. Tekrardan bunların geri gelmesi, aynı şekilde öğretmen lisesi ve peşine Yüksek Öğretmen Okulu'na devam etmesi öğrencinin, tabii çocuk ortaokuldan sonra liseye geleceği için öğretmeni isteyenler gelecektir ve öğretmenin kalitesi artması lazım. Ne demiş Atatürk? Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır demiştir. Ve bunun için de tabii öğretmen kalitesi artması lazım. Eğitim kalitesinin artması lazım. Memleketimizin kurtuluşu bir tek eğitimle olacaktır. Başka türlü memleketin kurtulması, düzey, refah düzeyine çıkması mümkün değil görüyorum ben.
Özellikle hocam tabii ki öğretmen liselerinin bir özelliği de yatılı okul olması sebebiyle kırsal kesimdeki zeki fakat okuma imkanı olmayan öğrencileri, çocukların önünü açması. Bu yönden ben de sizin gibi düşünüp bugün yani o okulların eksikliğini görüyorum diyeyim.
Tabii işte.
Hocam peki size sıra dışı bir soru sorayım. Öğrencilerinizi sınav yaparken hiç kopya çekme hadiseleriyle karşılaştınız mı? Böyle ilginç şeylerle falan, kopya stilleriyle.
Ya tabii kopya çekenler oluyordu haliyle. Ama ben mesela matematik dersinde matematik amacı düşünmeyi öğretmek, muhakemeyi geliştirmek. Budur amaç yani. Ben ezbere soru sormazdım genelde. Böyle genelde aynı soruları sormadığım için kopya olayı biraz az olurdu. Yani tabii çekmemesi mümkün değil. Öğrenci kopya çeker. Bunlar yakaladıklarımız da oldu. Ama disipline vermedim. Başka türlü ufak tefek cezalarımız olmuştur. Ben bir de yazılı kağıtları dağıtırdım ben. Orta bir de olsa, lise son da olsa sınav yaptım. Yazılı kağıtlarını alırım, okurum, tek tek işaretlerim, dağıtırım. Herkes hatalarına bakar, toplarım. İtiraz olanlar varsa Tahtaya çıksınlar, çıkarlardı. Diğerleri kağıttan toplardım. İtiraz olanları tek tek izah ederdim. Çünkü yanlışını görürdü. Kafada soru işareti kalmazdı. Ve ben bunu yeni nesil öğretmene tavsiye ediyorum. Sonra kağıtları toplardım. Topladıktan sonra rulo yapardım, koyardım. Hemen not defteri çıkardım. Notunu söyle derdim. Çünkü notunu söylerdi. Hiçbir tane de yalan, yanlış söyleyen duymadım. Olmadı hayatımda. Güven meselesi. Öğrenciye işte bunu vermek lazım öğrenciye. Güveni vermek lazım. Saygı, sevgi, güven. İşte biz bunu öğrencimize aşılayabiliyorsak ne mutlu bize.
Hocam, öğrencileriniz özellikle hafta sonları da tabii ki okulda kalıyorlar. Evci çıkanların sayısı tahmin ediyorum fazla olmuyordur. Boş vakitlerini nasıl değerlendiriyorlardı? Özellikle hafta sonları, cumartesi, pazar günleri.
Tabii bizim okulun arkasında büyük, büyük futbol sahamız vardı. Daha sonra oraya maalesef ben müdür yardımcısıydım. O zamanki müdürümüze burayı bozma dememe rağmen, yalvarmama rağmen o sahaya okul yapıldı. Sonra yeni okul yapıldı, hatırlarsınız. O zamanlar tabii futbol sahasında futbol oynardı. Futbol hastalık halindeydi öğrencilerimizde. Teneffüste bile top oynarlardı. Adapazarı yakındı, bazı Adapazarı'na giderdi. Daha çok geldiğimizde baktığımızda futbol, sinema salonumuz vardı. Bazı film de getirdik. Bazı çocuklar sinema seyrederlerdi.
Hocam emekli olduk. Emeklilik hayatımız nasıl geçiyor? Öğretmenlik yıllarını özlüyor musunuz?
Vallahi öğretmeni ben severek yaptım diyelim. Tabii özlüyoruz. Ben şimdi öğrencilere şakalaşırdım. Şakayı çok severdim. Öğrencilerim hala da söylerler, şakalarımı söylerler. Emekli oldum, bir de 14 yılda özelde çalıştım ben. 14 yıl işte özel lise, dershanede çalıştım. Oralarda da öğretmeni severek yaptım. Oralarda yine öğrencilerim hala beni arayıp sorarlar. Şu anda tabii emekliyiz. Günlerimiz geçiyor. Eskileri yad ediyoruz diyelim.
Hocam, futbol demişken okuldaki sportif faaliyetler, bunun yanında kültür sanat faaliyetleri, bunlarla ilgili de biraz konuşsak.
Tabii bizim okulumuz futbolda, diğer şeylerde, diğer okullara göre, Adapazarı okullarına göre başarılıydı. Özellikle 19 Mayıs zamanı bizim okulumuz tek başına çıkardı. Hareket yapardı. Ve biz bunları 19 Mayıs'ta biz beraber götürürdük. Orada özel olaraktan alkışlanırdı okulumuz 19 Mayıs hareketlerinde. O zaman işte trenle giderdik, trenle dönerdik okulumuzda. Öyle güzel hatıralarımız olmuştu. Diğer okullar topyekun gelirdi, bizim okul tek başına program hazırlardı ve çok başarılı olurdu ve alkışlanırdı diyebilirim. Başka kültürel hareketler olaraktan şeyde tabii sinema salonumuz vardı. Orada hafta sonları bazı geceler düzenlenirdi.
Hocam sohbetimizin sonuna gelirken öğrencileriniz, öğretmen arkadaşlarınız ve izleyicilerimiz için neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir bizi unutmayıp da böyle bir söyleşi yaptığımız için. Bundan sonra öğrencilerime başarılar diliyorum. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Görüşmekten de mutluluk duyuyoruz bu şekilde. Söz, bu hem yayın oluyor. Ben yıllarca okulda toplantılara katıldık. Hala toplantıların özlemini yaşıyoruz. Ama şu anda biraz sağlık sebeplerimizden dolayı eskisi kadar katılmamakla beraber herkese saygı, sevgi, hürmetler sunuyorum. Teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ediyorum hocam. Güzel bir sohbet oldu. Bundan sonraki emeklilik hayatınızda size sağlık ve mutluluk dolu güzel günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli dostlar, Arifiye Öğretmen Lisesi mezunu arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle gerçekleştirdiğimiz sohbetlerimizin birisinin daha sonuna geldik. Bir başka sohbetimizde tekrar sizlerle birlikte olana kadar hepinize sağlık ve mutluluk dolu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.